Değerli misafirlerimiz, Baromuz ev sahipliğinde Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi tarafından düzenlenen Kurgusal Duruşma Yarışması İç Anadolu Bölgesi programına hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Baro Başkanımızın konuşmaları, kura çekimi. Sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin anısı için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Baro Başkanımız Sayın Avukat Oktay Unkur'u sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Değerli Kırıkkale ve Sivas Barosu başkanlarım, Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi'nin çok kıymetli üyeleri, değerli jüri üyelerimiz, sayın meslektaşlarımız ve sevgili stajyerlerimiz, Baromuzun ev sahipliğinde geleneksel olarak Türkiye Barolar Birliği tarafından düzenlenen Kurgusal Duruşma Yarışması'nın İç Anadolu Bölge Programı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri Konya Barosu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizleri aramızda görmekten ve ağırlamaktan son derece memnunuz ve onurluyuz.
Öncelikle mesleğimizin ve stajyerlerimizin gelişimini, barolar arası işbirliğini amaçlayan ve Barolar Birliği tarafından geleneksel olarak düzenlenen kurgusal duruşma yarışmalarına gerek Barolar Birliği'nin gerekse baroların, Türk barolarının gerekli önemi ve hassasiyeti gösterdiğini düşünüyorum. Mesleki dayanışmayla birlikte geniş bir katılım ve centilmence bir mücadeleyle geçen bu tür yarışmalarımızın mesleğimizin kurumsal kimliğine hizmet ettiğini ve kurumsal kimliğini inşa ettiğini düşünüyorum değerli meslektaşlarım. Hemen yeri gelmişken 112 yıllık bir tarihe sahip Türkiye'nin 7. Büyük Barosu ve 4. sırada kurulan Konya Barosu'nun staj eğitim merkezi ile ilgili birkaç bilgi ve kelam etmek isterim. 6 yıl başkanlığını yürüttüm. Şimdi de son 1,5 yıldır başkanlığını Başkan Yardımcısı Kutalmış Ceylan'ın yürüttüğü eğitim merkezimiz var. Bu eğitim merkezi Türkiye Baroları içerisinde kurumsal anlamda, mesleki anlamda eğitim vermeye çalışan ve yasa mevzuatta öngörülen sürelere karşılığında bu eğitimi veren kurumsal bir yapıya kavuştu. 500'ü aşkın stajyerimiz var. Kutalmış Bey'in başında bulunduğu staj eğitim komisyonunun yaklaşık 25 üyesi var. Müfredatı önceden belirlenmiş, tarihleri önceden açıklanmış, hafta aşırı genel eğitim, hafta aşırı ise atölye çalışmalarından oluşan bir çalışmamız mevcut. Atölyelerimiz 14-15 civarında atölyemiz var. Her atölyenin başında en az bir meslektaşımız nezaret ediyor çalışmalara. Kurumsal anlamda, mesleki anlamda staj eğitimini bu şekilde yapıyoruz. Lafı fazla uzatmamam hemen öncelikle böylesine güzel ve anlamlı bir programı gerçekleştiren Türkiye Barolar Birliği'ne, yetkililerine ve emekçilerine, daha sonra Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi görevlilerine, bu yarışmada bizi jüri olarak onurlandıran çok kıymetli katılımcılara, değerli takımlara, takım çalıştırıcılarına, burada hemen bir parantez açmak istiyorum ev sahibi olduğumuz için. Baromuzun takım çalıştırıcıları Avukat Kazım Turan Beyefendi ve Buğra Büyükağaççı'ya da buradan teşekkür ediyorum. Bütün çalıştırıcılara teşekkür ediyorum. Verimli ve faydalı bir program olmasını diliyorum. Bütün takımlara centilmence başarılı bir mücadele diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ederiz. Açılışı yapmak üzere Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi Yürütme Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Avukat Serpil Özok'u davet ediyorum.
Evet. Günaydın.
Evet, Sayın Ev Sahibi Baro Başkanım, Sayın Baro Başkanları, değerli meslektaşlarımız, sayın jüri üyelerimiz, sevgili avukat stajyerlerimiz ve saygıdeğer konuklar. Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi tarafından staj eğitim çalışmaları kapsamında bu yıl 9.sunu düzenlediğimiz Türkiye Avukat Stajyerleri Kurgusal Duruşma Yarışması bölgelemelerine hoş geldiniz. Sözlerime başlamadan önce sizleri Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sayın Erinç Sağkan ve Birlik Yönetim Kurulu üyeleri adına da saygı ve selamlarla tekrar selamlamak istiyorum ve onların saygı ve selamlarını sizlere iletiyorum. Öncelikle sahip oldukları bilgi ve deneyim zenginliğiyle bizlere büyük katkı sağlayan ve etkinliğimizin olmazsa olmazı saygıdeğer jüri üyelerimize yarışmaya ayırdıkları zaman ve harcadıkları emek için sonsuz teşekkürler ediyoruz. Sayın Ayşe Nuhoğlu, Sayın Aydın Başar ve Sayın Aynur Tuncel Yazgan'a teşekkürler. Evet, katılımcı ve bölge elemelerinde ev sahibi barolarımızın etkinliğimize yönetici, katılımcı ve personel işbirliğiyle verdiği destek bu başarının sağlanmasındaki en büyük etkendir. Mesleki dayanışma ve işbirliğinin bu güzel örneğinden mutluluk ve onur duyarız. Ben siz değerli katılımcılara her ne kadar kitapçığımızda yer alıyorsa da yarışma kurallarına ilişkin bazı hatırlatmaları yapmak istiyorum izninizle. Takımların çalıştırıcı ve sorumluları ile takımlarla doğrudan ilgili kişiler kendilerinin katılmadıkları karşılaşmaları izleyemezler. Takımlar ve ilgililer yarışma ile ilgili soracakları soruları yalnızca yarışma kuruluna yöneltmelidirler. Yarışma süresince jüri üyeleriyle iletişim kurulamaz. Yarışmacılar karşılaşmalar sırasında cep telefonu, bilgisayar, saat, akıllı saat, tablet, kulaklık ve benzeri elektronik iletişim cihazlarını kullanamazlar. Takımlar ve takımların ilgilileri yarışma sırasında bir kural ihlaliyle karşılaştıkları iddiasında olurlarsa bu durumu duruşma akışını bozmadan yarışma kurulu üyeleriyle paylaşmalıdırlar. Eylemin kural ihlali olup olmadığını değerlendirme yetkisi yarışma kurulundadır. Puanlama kriterleri önceden belirlenmiştir ve sözlü aşamada puan dağılımı şu şekildedir. Bunu da tekrar vurgulama gereği hissettik. 20 puan hukuk bilgisi, hukuk kurallarının belirlenmesi, olaya uygulanması, olayları hukuki tahlil yeteneği. 20 puan maddi olaya vakıf olma, hukuk kaynaklarını kullanmadaki doğruluk ve zenginlik. 15 puan sorulara net ve açık cevap verme. 15 puan inandırıcılık ve savunma yeteneği. 10 puan yarışma kurallarına ve duruşma usulüne uygunluk. 10 puan sürelere uyma, takım halinde çalışma başarısı ve 10 puan dil, hitabet ve vücut dilini kullanma yeteneği.
Bu kriterler doğrultusunda jüri üyeleri tarafından yapılan değerlendirmeler kesindir. Takımlar puanlamanın matematiksel hesabı konusundaki itirazlarını ve yeniden hesaplama yapılması taleplerini bir sonraki etap yarışması başlamadan önce yazılı olarak yarışma kuruluna vermelidirler. Bir sonraki yarışmaya geçildikten sonra puanlama ile ilgili hesaplamaya ilişkin itirazlar değerlendirmeye alınmayacaktır. Yasaklar elenmiş olan takımlar dahil final karşılaşması sonuçları açıklanıncaya kadar devam eder. Aksi davranışlar takımların ceza puanı almasına neden olur ve takımların yarışmadan diskalifiye edilmesine kadar varabilir. Değerli konuklarımızın da bu kurallara özen göstereceklerinden ve bu çalışmanın kurgusal da olsa öncelikle bir duruşma olduğunu göz ardı etmeyeceklerinden eminiz. Tüm yarışma boyunca katılımcılar avukatlık kanunu ve meslek kurallarıyla bağlıdırlar. Yarışmacılar karşı yan meslektaşına yönelik olumsuz tutum ve davranışlardan kati surette kaçınmalıdırlar. Yarışmanın mesleki dayanışma, duruşma tecrübesi, hukuki bilgi birikimi gibi bir avukatta olması gereken önemli niteliklere katkı sağlayacağına yürekten inanıyoruz ve aynı zamanda bu etkinliğin mesleğe yeni atılacak meslektaşlarımız arasında yıllar boyu sürecek mesleki dayanışma ve dostlukların temellerinin atılması hedefine de önemli bir katkı sağlayacağına yürekten inanıyoruz. Yarışmalara katılacak olan takımlarımıza başarılar diliyor ve kendilerini şimdiden kutlayarak izninizle yarışma kurulundaki arkadaşım Sayın Avukat Şenol Yücesoy ile birlikte kura çekimine başlamak istiyoruz. Evet. Birinci gün 4 çeyrek final yarışmamız olacak. 8 takımla yarışıyoruz ve dolayısıyla burada 8 takımın numaralarının yazıldı. Ayrıca da takımların hala hangi numaralara sahip olduklarını biz öğrenemedik. Öğrenmek de istemiyoruz. Sizler bizler için 54, 55, 56'sınız. Kusura bakmayın onun için. Şimdi burada 8 takımın numarası var. Biz çeyrek final birinci karşılaşma deyip buradan iki takım çekeceğiz, eşleştireceğiz. Arkadaşlarımız kayıtlarını yapıyorlar. O 4 karşılaşmanın eşleşmesini çektikten sonra o takımların temsilcileri de gelip burada savunma ve katılan olarak iki top var. Kendi aralarında burada bir çekim yapacaklar ve hangi yönde yarışacaklarını da kendileri belirleyecekler. İzninizle şimdi ben çeyrek final birinci karşılaşma için, evet, ne yapalım? Şöyle döneyim, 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 çekiyorum. Şimdi çeyrek final birinci karşılaşmanın birinci takımı 55 nolu takım. Evet, buraya koyuyorum.
Çeyrek final birinci karşılaşmanın ikinci takımı da 60. 55 ve 60. Değil mi? İsterseniz şuraya da hemen yazalım. 55 ve 60. Sonra yazacağız. Sonra yazacağız. Evet. Şimdi isterseniz çeyrek final siz çekin. <laughs> İkinci karşılaşma için
Nasıl yapıyorduk? Hadi bakalım.
çevirerek.
Tamam.
Evet. Çeyrek final ikinci karşılaşmanın birinci takımı 58. Evet.
Hadi bakalım.
Evet. Çeyrek final ikinci karşılaşmanın ikinci takımı 59. Evet.
<laughs> Sırayla madem.
Evet, çeyrek final üçüncü karşılaşmanın birinci takımı 57. Evet, çeyrek final üçüncü karşılaşmanın ikinci takımı 53 numara. Şimdi kalan takımlar biliyorlardır <laughs> herhalde kim olduklarını. Biz heyecandan bilemeyeceğiz ama. Dördüncü karşılaşma için 56 nolu takım. Niye karıştırıyorum? <laughs> Alışkanlık. Evet. Ve 54 nolu takım. Tamam. Şimdi isterseniz birinci karşılaşmanın 55 ve 60 nolu takım temsilcileri birlikte gelirlerse nasıl önce hanginiz çekmek isterseniz kendi aranızda anlaşarak lütfen. Çünkü birisi çektikten sonra diğeri zaten <laughs> birlikte olun, karıştırın fark edin. Peki. Evet. 55 nolu takım, 55'ti değil mi? 55 katılan olarak K yazalım.
K yazar. K.
Altına K yazınız. Ha. O zaman 60'ta hemen açıyorum. Sanık müdafi olacak. Tamam. Şimdi teşekkür ediyoruz. Tekrar hemen yerine koyuyorum. Evet, şimdi ikinci karşılaşma için 58 ve 59 nolu takım temsilcilerini çağıralım. Siz aranızda nasıl paylaşıyorsanız. <laughs> Evet. 58 nolu takım katılan vekili. Yine de. Evet. 59 savunma olarak. Teşekkür ediyoruz. Doğru. Onları tekrar daha büyük yazarız şimdi. Evet. Şimdi üçüncü karşılaşmadayız değil mi? Pardon.
3'teyiz.
Evet, üçte.
3'teyiz. 57
57 ve 53 nolu takımlar. Evet.
53 sanık, 50 57 katılan.
57 katılan, 53. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, 54 ve 56'yı temsilcilerini buraya alalım.
Katılan, Aksaray.
Biz Konya Barosu'nda seçtik de hanımefendi katılan seçmişti. Yanlış mı yazıldı oraya acaba?
Hepimiz buradaydık. Niye?
58 katılan, 59 savunma.
Doğru.
Doğru, doğru efendim. Katılan
58 katılan, 59.
Sıraya göre
Hayır, biz 59 katılan çekmedik. Biz
Ben 59 temsilcisiyim.
59 katılan
Katılanı çektim.
Buraya yanlış yazıldı.
El tam yaz, tersi yazıldı.
Evet.
Peki.
59'un temsilcisi başkanım burada beyanda bulunuyor ama 59'un temsilcisi siz dediğiniz bir şey söylediniz.
Evet.
Size tekrar söyler misiniz?
59 katılan mı?
Katılan çektim, katılan çıktı.
Katılan.
58 çektiğini kabul ediyor mu?
Aynen.
Yani doğrudur değil mi? Tamam. Peki değiştirin.
Tamam.
Yani kabul ediyorsunuz ikiniz de değil mi? Satılmış daha dikkatli olalım. 58 savunma, 59 evet. Evet. 56 ile. Aman satılmış, dikkatli olalım yavrum.
Şimdi kaç şeydi? Sayın Hanım. 54 sanık müdafi, 54 sanık,
54 sanık.
56 katılan.
Katılan. Tamam değil mi? Şimdi orayı tekrar düzgünce yazarız. Evet, şimdi 10 dakika yeterli olur mu Şenol Hocam?
10 dakika yeterli olur herhalde, değil mi?
10 dakika içerisinde yerlerimizi almak üzere. Şimdi onları hatırlayayım. Şimdi çeyrek final birinci karşılaşmada 55 arkadaşlar bana biraz izin verin. <laughs> Sonra yanlış anons da yapmayayım. Çeyrek final birinci karşılaşma için 55 ve 60 nolu takımları salona alacağız. 10 dakika sonra yerlerini hazırlayacağız. 55 katılan vekili olarak, 60 sanık müdafi olarak yarışacak. O aşamada jürilerimizi de yerlerine davet edeceğim. Şimdi izninizle salona sadece yarışma başladığında 55 ve 60 nolu takımın ilgilileri katılacaklar. Aksi ihlal olacağı için ceza puanı gerektirebilir. Sizin takdirlerinize tekrar sunuyorum bunu. Ve şimdi salonu boşaltıyoruz. Hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. 10 dakika sonra 55 ve 60 nolu takımları bekliyoruz.